Mi çıkıyorsun yoksa?
Çarşı, bugün son çarşı beyler.
Askerliğimizin en güzel yeri belki.
Sonsuz çarşı İkbal, artık mutlu olmuşsundur.
Nöbetin en güzel yeri. Bak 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 bak.
İkbal'in yerine nöbet tuttuğumuz yerler. İkbal karıya giderdi.
<laughs>
Karıya giderdi.
İkbal karıya giderken biz burada nöbet tutardık.
Tabii tabii. Evet, İkbal karıya giderken.
<laughs>
Burası da D devriye.
Neyse.
Burada nöbette az sigara içmeyin.
Çok sigara içtik, çok.
Aha şuralarda oturduk. Şuradaki bankta oturduk. Şuradaki yerler bıraktık.
Ya olan var ya, anası o şeyde tuzak yapmışlar ya. Oturdum ben de sallanıyorum. <laughs> Şimdi bir kalktım her tarafım boya, kıpkırmızı. <laughs> Boyamışlar sandalyede şerefsizler.
Şimdi söyle. Mustafa Aslan Başar.
Yusuf Kurt.
Kurt. Söyle.
Erman Günaydın. Abdülkadir Yılmaz.
Kök Sakur.
Köksal Kurt.
Nurettin Zengin.
Nurettin Zengin. Tunceli.
Tunceli Muta.
<laughs> Barış Barlas arkadan geliyor.
Ve İkbal Sağlam Adana.
Nezir Olcay. Yusuf Kurt sen söyle.
Ve Yusuf Kurt.
<laughs> Bir daha Yusuf Kurt. <laughs>
Ve Yusuf Kurt.
Ve Yusuf Kurt. Son final.
Bu güneşte çekemeyiz ya. Nasıl çekeceğiz?
Çekiyorum ya işte çekildiği kadar artık.
Hadi fotoğraf çek.
Bir çekememezlik var sende Barış. <laughs>
Evet abi çekemez. Gidere.
Evet ya güzel hatıralarımız var burada.
Aa, 4 harbiden nöbet tuttuk. 4 tam burada.
4 ay.
Abi İkbal sadece 30 gün tuttu.
İkbal sen de bunu grupa Burada Samsun.
<laughs> Ben sadece 30 gün.
Bunu grupa yollayabilirsin, sen de yolla.
Yalan mı?
Yollarım yollarım.
Sadece 5 gram.
<laughs> Sadece 5 gün tuttum amına koyayım. Tamam lan.
Hadi oğlum. Evet İkbal tutmadı.
Fotoğraf çek bilerek.
Biraz da beni çekin lan.
Abi ilk günü de var ya.
Ben de son gün çok vaziyetteyim. Gidiyorum inşallah.
Vallahi benim ilk çapraz nöbetim buradaydı ve bırak.
Siz şu anda arazinin kralını görüyorsunuz bakın. Arazi.
Oğlum niye hep beni ters çekiyorsun sen ya?
Arazi. Kamu.
<laughs>
<laughs> Ters adamsın, yamuk adamsın.
Ters adam tamam.
Make by sağlam Adana.
Tamam bitiriyoruz. Fotoğraf faslına geçiyoruz.
Aynen. Evet.